Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün evde yumurta yoktu ve benim canım kakaolu kek çekti. Yumurta olmadığında kek yapabiliyor muyuz? Evet, yapabiliyoruz arkadaşlar. Yumurta sevmeyenler için veya evde yumurtanız yoksa muhteşem bir kek tarifi şimdi geliyor. Çok az malzemeli ve muhteşem bir kek tarifi arkadaşlar. Hadi hep beraber yapalım. Evet arkadaşlar, ilk olarak şekerimi ekliyorum. Bir su bardağı şekerim vardı. Bir su bardağı gördüğünüz gibi suyum var. Ve sonrasında bakın bir tatlı kaşığı kadar sirkem var. Onu ekliyorum. Böyle bir tatlı değil de şöyle çay kaşığı kadar da tuzum var. Tuzumu ekliyorum. 2 yemek kaşığı kadar kakao ekliyorum. Kakao oranını siz kendiniz belirleyebilirsiniz. Bol kakaolu seviyorsanız bir kaşık daha ekleyebilirsiniz. Bunları hemen şöyle bir geçireceğim. Evet arkadaşlar, hemen geriye kalan malzemelerimi ekliyorum. Gördüğünüz gibi 5 yemek kaşığı yağı ekleyeceğim. Ayçiçek yağı kullanıyorum. 2, tam olarak 5 yemek kaşığı ayçiçek yağını ekledim arkadaşlar. Şöyle hafiften bir karıştırıyorum. Sonrasında bir tatlı kaşığı karbonatım, bir tatlı kaşığı kadar karbonat ekledim. Vanilyamı ekliyorum. Ve 1,5 su bardağı unumu ekliyorum arkadaşlar. Ve karıştırıyorum arkadaşlar. Şöyle ortalığa sıçramaması için önce bir kenarlarını şöyle karıştırıyorum ve karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çırpma işlemim tamamlandı. Bakın kıvamı muhteşem oldu. Ben bunu bir tart kek kalıbına dökeceğim ama siz isterseniz bir küçük boy borcama dökebilirsiniz. Tam olarak bir küçük boy yuvarlak ölçülerde diyebilirim. Bu boylarda bir borcamınız varsa ona dökebilirsiniz veya herhangi bir kek kalıbına dökebilirsiniz. Ben tart kek yapmak istedim. O yüzden tart kalıbıma yağladım ve bu şekilde döküyorum.
Kıvamı çok güzel oldu. Yumurta sevmeyenler için muhteşem bir tarif. Ben de çok fazla böyle kekte yumurta kokusunu seven biri değilim. O yüzden arkadaşlar gördüğünüz gibi içerisinde süt yok, yoğurt yok, yumurta yok. Yani hayvansal aslında hiçbir malzeme yok. O yüzden hayvansal malzemeleri tüketmeyen kişiler için de birebir bir ölçü diyebilirim. Evet, şimdi bunu şöyle birkaç defa tezgaha vurdum ve 170 derecede yaklaşık kontrollü bir şekilde 15-20 dakika pişireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tartım çıktı. Bunu hemen şöyle kabıma alıyorum. Şöyle ters çeviriyorum. Gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde çıktı ve yumuşacık. Bakın o kadar yumuşak ki siz bunu normal bir kapta kek olarak yapabilirsiniz ama ben bugün tart kek yapmak istedim. Ve bu şekilde gördüğünüz gibi yumurtasız, sütsüz, hiçbir hayvansal gıda olmadan muhteşem bir kek yaptık. Böyle bitirmeyeceğim ben. Siz bu şekilde bitirebilirsiniz ama ben biraz böyle bir fincana biraz kahve koyacağım. Evet, şöyle kahvemi koyuyorum. Karıştırıyorum. Sıcak suyla kahvemi karıştırdım. Siz sade Nescafe de kullanabilirsiniz. Ben üçü bir arada kullandım. Ve sonrasında şöyle gezdiriyorum. Keklerde kahve kokusunu seviyorum ama siz dilerseniz hiç dökmeyin. Direkt bu şekilde tüketebilirsiniz ama ben biraz daha böyle hafif kahve kokusu gelsin istiyorum. Şöyle yumuşacık bir kek. Evet, bu kadar yeterli. Ve sonrasında arkadaşlar bunu biraz soğuttuktan sonra ben üzerine biraz muhallebi pişirdim. Dayanamadım. Ben muhallebili kekleri çok seviyorum. Üzerine muhallebiyi koyup muhteşem bir tart kek olarak yanına da bir tane çay demleyeceğim. Ve çok güzel tüketeceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, daha önce söylediğim gibi biraz yine muhallebi pişirdim. Muhallebinin içine yumurta koymadım. Süt, un ve şekerle oluşan bir muhallebi. İçerisinde biraz krem şanti koyup çırptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi onun üzerine ekliyorum. Daha önceki videolarımda muhallebili tariflerim var. Oradan muhallebi tariflerine bakabilirsiniz. Şöyle hemen üzerine muhallebiyi gezdiriyorum. Bakın kıvamı çok güzel oldu. Yine muhallebimde yumurta yok. Evet, şöyle gezdirdim. Ve gerçekten muhteşem bir tart oldu. Evet, afiyet olsun.